Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Biraz önce bu siyah babeti yapmıştık. Mako pırlanta ipiyle. Şimdi onun eşinden az önce de göstermiştim, büyük bayan babeti ten rengi vardı. Onun eşini yarım yapmışım. Kaç sene önce yarım yapmışım, bırakmışım, söktüm. Şimdi o ipten başka bir model göstereceğim size. Şimdi bunu başlarken arkadaşlar şu kısmın aynı olması gerekiyor ölçülerimizin. on dokuz yirmi bir numara keçe tabanımız. İşte ben yedi tane, bunu da farklı yapacağım arkadaşlar, göz kararı yapacağım. yedi tane tam şu yandan başlayarak yedi tane üçlü, üçlü sık iğne yaptım. iki tane dörtlü yaptım. Yine yedi tane üçlü yaptım. Bu kalan yedi tanesini ikili sık iğne yapacağım. İki tanesini üçlü yapacağım. Kalan burada altı tane kalıyor. altı taneyi de yine ikili yapacağım. Hemen başlayalım modelimize. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayalım lütfen. Bunları ikili yapacağım arkadaşlar. İkili sık iğne. Bunu da yapalım, hep birlikte görelim nasıl olacak. Bunları ikili yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha yapacağım. yedi. İki tanesini üçlü batacağım dediğim gibi. Diğer ördüğümüz örnekle yapılışı benziyor. Kesim kısmında farklı oluyor.
Bir, iki yapmışım. Buraya bir tane daha yapalım. üç, bir, iki, dönüş yeri olacak. Buraya da üçlü yapalım arkadaşlar. Üç tane üçlü yapalım. Toplanmasın. Yaparak, görerek, daha doğrusu deniyoruz yani deneyerek ölçümüzü bulalım. Kalanını da ikili yapıyorum. Evet, bu burada üç tane şu dönüş, topuk dönüş kısmını üç tane yaptım. Son kez kameraya yakından çektiğimiz için arası açık görünebilir ama değil. Burada kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip diğerinde kaydırma yapmıştık. Bunda arkadaşlar trabzan yapıyoruz. Bir sıra trabzan. Başlangıca kadar trabzan yapalım. Bunda biraz farklılıklar var. Biraz uzun sürecek. Detayları da göstermek istiyorum. Ben bir sıra trabzan, bütün sırayı trabzan yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen düzeltme yapıyorum. Şu iç kısımdan yapacaktık. Dıştan yapmışım. Söktüm trabzanları, birkaç tane örmüştüm. Buradan yapacağız arkadaşlar trabzanları. Buradan. Bu şekilde. Bazen oluyor böyle hatalar. Evet. Bize bakan şu iç kısımdan bu şekilde yapacağız. Ben yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben başlangıca kadar trabzan yaptım, geldim. Kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çekip dönüyorum. Başlangıç yerimiz bakın kenara, şu, şu kısım böyle oldu ilk kısmı. Şimdi bu kısmı da çakma sık iğne yapıp örneğin düz durması için döndürdüm.
Artık yan tarafa kadar çakma sık iğne yapacağım. Ön tarafa gelince, yani yan başlangıç kısmına gelince yine belinden öreceğiz. O ilk siyah patikte gösterdiğim gibi babette. Bir tane önden öreceğiz, bir tane arkadan öreceğiz. Bu tarafa gelince evet, böyle yapacağız. Evet arkadaşlar, ben bu sırayı yapıp geliyorum. Yan tarafa örnek yerine kadar örüp geleyim. Şimdi arkadaşlar modele başlamadan önce şu taban kısmına geldim. Bu örnekteki bir detayımız da şurada topuk yükseltme olacak. Bir sıra, yani yaklaşık şuradan ben ayarlayacağım. İki yandan yedi yedi olacak şekilde. Bayan babetlerinde yirmi üç yirmi beş yapılıyor. Ben bunu tabii çocuk olduğu için daha küçük yapacağım. yedi yedi on dört, bir tane de orta, ortada olur. on beş, şimdi tahmini söylüyorum. Şimdi bu üç, bu sıradan sonra şimdi sık zaten çakma sık iğne sırasındayız. Bu on beş taneyi şuraya gelince işaret koyacağım ben biraz sonra. Sadece bu kısımda bir sıra ikili trabzan, bir sıra çakma sık iğne, bir sıra trabzan, bir sıra çakma sık iğne yaparak topuk yükseltme yapacağız. Bu modeldeki farklılıklardan birisi de bu. İki farklı yapılışı var. Bir öndeki model, bir de topuk kısmında yükseltme. Şimdi ben burada zaten çakma sık iğne sırası olduğu için normal devam edip başlangıç yerine, örnek kurma yerine kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, yana geldim. Artık modelimi kuruyorum. Bir dıştan, bir içten, belinden örerek ikili trabzan yapıyorum. Diğer yan tarafa kadar bu şekilde bir içten bir dıştan yapalım. Yan tarafı çakma sık iğne, burayı ördükten sonra şu yan tarafı çakma sık iğne yapıp şu topuk kısmına işaret koydum ben arkadaşlar, on beş ilmek. Burayı trabzan yapacağız. Trabzan yapıp bu yan tarafı da yine çakma sık iğne yapıp örneğimize gelelim. Evet arkadaşlar, işaret olan taban kısmına geldim. Şimdi burayı trabzan yapıyorum. Diğer yan taraflara çakma sık iğne yapacağız.
Bu iki işaretli olan yere kadar işaretin ortası bu kısmı trabzan yapıyorum. Burayı göstereyim, ben örmeye devam edeyim. Evet, burayı da örelim. Tamam. Buraya kadar trabzan yaptım. İki trabzan. Bundan sonrasını şu modelin olduğu yere kadar çakma sık iğne yapacağım. Bu sırayı da yine bir önden bir arkadan şu belinden girerek bu sırayı da böyle yaptıktan sonra yanları yine aynı şekilde öreceğiz. Şu kısmı çakma sık iğne. Hatta burası da çakma sık iğne olacak. Ne demiştim? Bir sıra trabzan, bir sıra çakma sık iğne. Şimdi döndüğümüz zaman sıra çakma sık iğne de buraya olduğu gibi çakma sık iğne yapıp şu ortaya yakın bir yere geleceğiz ve kesmeye başlayacağız arkadaşlar. üç dört sıra örülmesi gerekiyor ama ben üçüncü sırada kesmeye başlayacağım. Bu bir sıra ördükten sonra üçüncü sırada kesmeye başlayacağım. Dediğim gibi çocuk babeti olduğu için çok büyük olmasını istemiyorum. Şimdi arkadaşlar ben örgüme devam ediyorum. Buraya çakma sık iğne yapıp yine belinden örüp yanları da örüp geleceğim. Bu sıra hep çakma sık iğne olacak. Evet arkadaşlar, çakma sık iğne ile modelin olduğu yere geldim. Orta kısma yakın bir yere kadar bu şekilde yine bir önden bir arkadan belinden girerek öreceğiz. İşte biraz öreyim bakacağım.
Şimdi bakalım kaç taneymiş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane. iki, dört, altı, yedi. Burada şu kısımlardakileri sayacağız. Şimdi bir tane işaretçi alayım. Ortaya bir tane işaretçi koyalım. Yerimiz belli olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurası orta yerimiz. Şimdi arkadaşlar birinci, ortada birinciyi ördüm. bir, iki, üç, dört, yirmi bir olsaymış şimdi bir tarafta bir tane eksik olacak. iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncuyu ördüm. Onuncuyu ördüm. Ortadakini ördüm. On birinciyi ördüm. Ve hepsini birlikte çektim. Ortada toplayacağız. Bu modelde hep ortada toplayacağız. Yani şu ortadakinin her iki yanındaki ilmeği örüp, yani bir tane çekeceğiz, kapatmayacağız. Sonra yanındakini örüp tığda bekleteceğiz. Sonra bu taraftakini alıp yine örüp tığda bekletip hepsini birlikte çekeceğiz. Geri kalanını normal şekilde örüyoruz arkadaşlar. Burada çakma sık iğne yapmıştım. Bu sefer şu yan çakma sık iğne örerken işaretli olan yere gelince trabzan öreceğiz. İkinci trabzan. Yine bu işaretten sonra, bu ikinci işaretten sonraki trabzan olacak. Ve bu yan tarafa kadar, bu yana kadar gelelim. Şimdi buraya yaptığımız için şimdi yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane öreceğiz. sekiz, dokuz, onuncuyu birlikte öreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde birkaç sıra örelim arkadaşlar. En azından bir iki üç sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben iki üç sıra ördüm.
Şu orta kısmını şöyle göstereyim. Şurayı birlikte yapmıştık. Şöyle ikinci kesimimi yaptım. Bakın bir tane şöyle. Şurayı birlikte yapmıştık. Ondan sonra şurayı topladım. Daha sonra şurayı topladım. Şimdi arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. Bu taban arka tarafta topuk yükseltme dediğimiz yerde kesim yapacaktık. Şöyle iki iki bu şekilde kesimlerimizi de yapalım. İkisini birlikte alarak alamadım. Şu ikisini iki ilmeği birlikte alıp evet, iki tane buradan kestim. İki tane de buradan keseceğim arkadaşlar. Üç kez üç kez kesim yapılacak. İki kenardan iki iki. Çakma sık iğne bura trabzan yapıyoruz. Diğer tarafta da kesmeyi göstereyim. Yerimiz şuraydı. İşaretçi çıktı. Burada bir sıra sıkı, şey bir sıra trabzan, bir sıra çakma sık iğne yapıyoruz. Bakın trabzan, çakma sık iğne. Şimdi sıramız trabzan. İşaretçi şuradaydı. İşaretçinin yeri belli çünkü. Şöyle. Evet. iki, dört, dört tane kalmış. Evet. İkisini birlikte alıyorum. Tekrar burayı ördük. Şimdi şu ikisini de birlikte alıyorum. Örneğimize devam edelim. Kapatmayalım. Bu kalan kısmı çakma sık iğne örüyorum.
Bu sırayı da kesip bakacağım arkadaşlar. Şimdi kaçıncı sıra? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıradayız. Aslında bir sıra daha ördükten sonra keserken farklı bir, bir tane daha kesiyorduk. Bir sıra daha örmem lazım ama sekizinci sırada kesim oluyordu. Ama ben burada keseceğim. Çünkü çocuk babeti çok uzun olsun istemiyorum. Keserken göstereceğim. Yine örgümüze devam ediyoruz. Bir önden bir arkadan. Burada iki, dört, beş tane kalmış. Bakın şurayı altıncıyı kesmişim. beş tane var. Şimdi dıştakileri sayıyoruz her zaman. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü ördüm. Dördüncüyü. Dördüncüyü örüyorum arkadaşlar. Tığımda bekletiyorum. Beşinciyi örüp tığımda bekletiyorum. Ortadakinden bir tane tam orta tepeye batıyorum. Tığımda bekletiyorum. Bu işlemi bir sıra sonra, bir iki sıra sonra yapacaktık. Şöyle çektim. Çekmeyecektik. Ortayı bir daha alalım. Şimdi bir, iki, üç. üç tane tığımız da var. Tam ortaya bakın arkadaşlar. Tam ortaya, orta tepeye batıyorum. Bekletiyorum. Şimdi bu taraftan da aynı şekilde alacağız. Hepsini birlikte çekeceğiz. bir, iki. Şimdi üç tane burada. Burada da üç olacak. üç, üç, altı. Bir tane de ortada yedi. Hepsini birlikte çekiyorum. Şimdi arkadaş, arkadan örüyorum. İçten örüyorum.
Bakın modelimiz ortaya çıktı. Böyle yandan bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben bu sırayı da aynı şekilde şimdi çakma sık iğne yapacağım. Ben kesmeyeceğim arkadaşlar. Burada kesim oluyor. Sadece şimdi size göstermek için kestim. Altlarda kesim yapmadım. Yoksa çok dar olur. Büzüyoruz zaten buradan. Sadece burada bir tane kesim yaptım. İki burada, iki burada. Benim için yeterli. Kesmek isterseniz siz bilirsiniz ama hem buradan kes hem buradan büz. Çok daralıyor. Daralmasını istemiyorum. Bu da tahmini üç dört yaş olacak şekilde herhalde olur. İşte ben bir sıra daha böyle ördükten sonra bir sırada kaydırma yapıp bitireceğim arkadaşlar. Ben öreyim. Son şeklinde size göstereyim. Şimdi burada da yine iki iki keseceğiz. Ya da bakayım belki kesmem. Burada kaydırma mı yapsam? Bu sırayı bir öreyim geleyim arkadaşlar. Şuraya ona göre bakacağım ama bir şey yapmaya gerek yok. Çünkü burayı da kesersem çok daralacak. Bakın şöyle çok daralacak. Hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Bu sırayı şuraya geldikten sonra başlangıcımız oluyor zaten. Bir sırada kaydırma yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Ben kaydırmayı da yapayım. Son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, bir sıra kaydırma yaptım. Patiğimi bitirdim. Gayet hoş oldu. Güzel oldu. Göz kararı ölçüyle yapsak da güzel oldu. Bir de arkadaşlar söylemek istedim. Şimdi bu belinden örülen bu model çok güzel duruyor patiklerde, berelerde. Hani buraya çakma sık iğne değil de aynı şekilde bu yanları da yapabilirsiniz. Veya farklı bonbon, bonibon, nohut gibi, tığda örülen nohut gibi farklı modelleri her tarafına uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Buraya yine istediğiniz bir bir şey yapabilirsiniz. Gül olur, kurdele olur, hazır tüy olur. Yapmasanız olur, ben yapmayacağım. Şuraya bir iki zincir yapalım mı şöyle? Yapmaya gerek yok da. Şöyle küçük bir şey yapalım. beş zincir çekip ucunu birleştirdim. iki zincir çekip iki trabzan yaptım. Tekrar iki trabzan yaptım. Bir sık iğne yaptım. iki zincir, iki trabzan, sık iğne. Bir tane daha yapayım şöyle. iki zincir, Bir, iki trabzan, zincir çekmeyecektim. Şöyle sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle yeterli. Bir tane de bu tarafa yapayım. dokuz, on zincir çekelim. Bura orta zincire. iki, üç, dört, beş zincir çekip yine ucunu birleştirelim. Böyle rastgele başladım arkadaşlar. Her şekilde yapabilirsiniz. Farklı modeller yapabilirsiniz. Şöyle göstermek için ben küçük bir şey yapayım dedim. İşte aklımda yoktu bu. Bir, iki zincir. Bir, iki trabzan ve son kez, evet, hemen şu arkadan kaydırma yapıp kesiyorum. Bunu arkaya yedireyim. Hadi yaptık yaptık göstereyim şöyle. Bu fazla ipleri arkaya yedirelim. Çirkin durmasın. Evet, burayı da şu iğneyle tutturacağız arkadaşlar. Şuradan ip çıkmış. Arkadaki ip. Onu ben kapatırım şimdi. Evet arkadaşlar. Zincirini fazla yapıp kurdele şeklinde bağlayabilirsiniz. Ben şöyle bunu buraya tutturacağım. Şöyle büküp bu şekilde tutturacağım. Evet. Patiğimiz biter arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. İki patik modeli gösterdim. Başka bir videoda görüşünceye dek kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.